Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Belki artık İzmir'de olup da burayı bilenler vardır büyük ihtimalle. Şöyle bir discus seven arkadaşlar için mükemmel bir ortama geldik. Şimdi videoyu başlatmak için özellikle bekledim. E, yemleme yapıldı ve yemleme yapılınca bütün motorlar durduruldu. Şuradan bir göstereyim. Feed yazıyor motorlarda. Yani beslenme saati için bütün e, filtre sistemi durdu. on dakika mı demiştin abi? on dakika sonra bütün motorlar şimdi tek tek çalışmaya başladı. Sanırım şimdi sıra buraya geldi. Bu çalışacak. Aynı mantıkla her taraf dönerekten bütün filtre sistemi çalışmaya başlıyor. Yani şöyle bir genişten bir göstereyim. Ortam muazzam yani maşallah. Herkes bir maşallah desin. Çok ciddi bir emek olduğu ortada. Yani çok bilimsel çalışmalar yapılıyor büyük ihtimalle burada. Ve ben hani ilk kez geldim şuraya. Ee, hemen çok dikkatimi çeken şeyler var yani. Özellikle telefonda alarm vardı Recai abinin. Alarm saatleri kurulu. Hani büyük ihtimalle zaten bu kadar büyük bir titizlik olmasa bu discus, böyle her yerde discus göremezsiniz. Yani birçok hobiyle uğraşan insan discus beslemek ister. Ee, ben genelde şey derim, discus ya hobiden soğutur ya da daha çok sevdirir. Genelde olumsuz şeyler olabiliyor discusla ilgili ama yani şuraya görünce hayran olmamak elde değil. Şu tam karşıda üretim şeylerim var abi.
Evet, karşısı üretim. Üretim şu an ortada.
Durmuş halde mi?
Evet, önümüzdeki hafta başlayacağız tekrar.
Çünkü maşallah herhalde her yer balık dolu şu anda.
Aynen o. Aşağı yeni setlerimiz inecek. Ondan sonra üretime devam.
Aynen. Benim hobihanede de hep söylüyorsunuz ortaya set atın diye ama bende böyle bir ortam yok. Buraya set atacak yer var da benim oraya set atınca kıpırdayacak yer kalmayacak. Kaç akvaryum var abi şu anda?
Yani kırk, kırk beş elli civarı sanırım. Saymadım.
kırk beş.
Sen de bilmiyorsun.
<laughs> Bugüne kadar hep şey balıklarla uğraşmaktan, onlarla ilgilenmekten bana da şey diyorlar genelde, hani çok keyifli değil mi yani o hani oturup izlemesi falan. Öyle bir zaman olmuyor ki hiçbir zaman. Hep bir yapılacak iş var. Balıklar da en büyükleri şurada mı sanki abi?
Evet, şovboylar.
Burası şovboylar.
Orası. Albinolar var, albino yellow'lar, pink leoparlar.
Kı-
Tiger Zebras.
Kırmızı olanlar red melon diye geçenler miydi?
Ruby Red'ler.
Ruby redler.
Red Cover.
Şurada maviler var sanırım. Videolardan genelde her zaman belirtiyorum yani balıkların boyutları çok net belli olmasa bile çok ciddi büyük balıklar maşallah hepsi. Yani şey de pek inanmıyorum. Şöyle insanlar eliyle gösteriyor ama o da bence bir oran değil ama ben şöyle söylüyorum, hayal ettiğinizden daha büyük balıklar, düşündüğünüzden daha büyük balıklar maşallah. Burası damızlık grubu gibi mi abi biraz?
Damızlık.
Akvaryumların cam temizliğini leopar vatozlar mı sağlıyor?
Aynen. Vatozlar çalışıyor.
Bunu şey derler genelde, vatoz üzerine yapışır.
Yapışamaz. Üstüne yapışmaya çalışır da discus bırakmaz, izin vermez.
O ona izin vermez değil mi? Genelde öyle bir kanı var çünkü. Leopar vatozlar diskusa yapışıp ona zarar veriyor gibi. Ama herhalde her akvaryumda zaten leopar vatoz var.
Cüce vatozları discus bırakmıyor. yüz tane attım, hepsini yediler.
Yediler. <laughs> Denenmiş bir şey. Leopar vatoz <laughs> tek çare. Hep bu tarafları gösterdik. Biraz da şöyle gösterelim. Bir boylama sırası var mı? Yok sanki değil mi?
Ya şu an e, sadece alt katı kurduğumuz için çok öyle boylama sırası yapamıyoruz.
Yok.
Tabii üst katı da daha ileride kurunca satış falan yukarıya çıkarıp ileride daha iyi olur inşallah.
Üç akvaryum şey mi? En alttaki sampa bağlı hepsi değil mi abi?
Altı akvaryum bir sam.
Ha, altı akvaryum bir samp. Ha, şöyle bir samp mı şurası boy? Aynen.
Evet.
Şurası komple bir samp. Otomatikman üstündeki altı akvaryumda ona bağlı. Zaten hemen borulardan anlayacağınız üzere otomatik su değişim sistemi var. Buradaki şey de sen vanayı açıyorsun abi herhalde.
Aynen vanayı açtım, su boşalıyor.
Komple boşalıyor. Sonra tekrardan dolduruyorsun. Şöyle dinlenme tankları da ortada. Ee, benim seninle ilgili duyduğum bir şey, hem çeşmeden su dolduruyormuşsun hem de dinlenmiş suyla ilgili bir şey mi var? Ee,
Çeşme suyunu dolduruyor. Sadece ısınmasını bekliyorum. Bir su düzenleyici bir şey kullanmıyorum ama ya burada filtrelerim var yani.
ısınması bekliyoruz. Yine de sistem.
Ya su buradan geçiyor.
Hani e, bizim arkadaşlar dedi hani çok narin yetiştirmiyorsun balıklarını.
Yok.
Çünkü hani gittiği yerde de aynı şartları bulamayınca sıkıntı olmaması adına.
Tabii tabii yani. Biz balığa uymayacağız, balık bize uyacak.
Ne değil mi? <laughs> Discus'la ilgili genelde evdeki arkadaşlar bir de mesela lavabo yakın olmuyor. Kablolarla su taşıyorlar her gün falan. Belleri kırılıyor. Öyle bir sıkıntı discus'la ilgili hep oluyor ama e, nasıl yetişirse balık öyle devam ediyor. Şurada da zaten Artemia setleri de mi büyük ihtimalle yavrular için olmazsa olmaz. Az önce yemleme yapıldı. dört yüz gram mı demiştin?
Bir öğün dört yüz gram.
Bir öğün dört yüz gram.
Canlı
Buradaki bütün balıklara. Tabii ki balık sayısı arttıkça o biraz yavaş yavaş yetmemeye başlıyor.
Evet, sonradan o yetmiyor.
Yani hobi zaten çok güzel ama şu balıklar ayrı bir güzellik katıyor hobiye ama gönül ister ki herkes besleyebilsin. E, tabii ki narin güzel bir görsel olunca fiyat olarak da biraz yüksek olan,
Aslında yanlış bilinen bir şey. Discus çok narin balık değildir. Discus normalde gaddar balıktır yani.
az önce anlatmaya çalıştığım şeyden dolayı herhalde yetişmesinden kaynaklı, yani üretimindeki,
Sadece yetişme değil, ilk yapılması gereken sağlıklı balık almak.
evet, o, o da bir en etkili, yani şu anda var bende de dört altı tane discus da çok diskustan anlayan birisi değilim ama hani hep derler kararmış discus, sıkıntılı discus gibi bir şey var.
Sağlıklı balık. Tabii aynen.
Maşallah, hani tekrar tekrar söylüyorum, burada bir kararmış balık göremedim yani, öyle bir şey yok böyle bir ortamda. E zaten dediğim gibi laboratuvar ortamı gibi bir mekan.
Telefon benim
Her şey güzelce beslendi. Her, bütün balıkların sağlıklı olduğu belli. Abi yani direkt diskusla baş, başlamamışsındır. Hani şu anda son noktadır ama öyle mi başladı?
Yo, öyle başladım. Çok zor yapamazsın dediler. Ben de bir deneyeyim bakalım.
İnat ettim mi <laughs> biraz? Şey mi? Büyük ihtimalle belli. Yaptığımı tam yaparım bir şeyi var, durumu var.
Tabii tabii aynen. Biraz titizlik var.
Ortamdan belli. Şöyle bir tek tek balıkları, akvaryumları göstereyim. Büyük, büyük ihtimalle şimdi siz bu videoyu izleyip burayı bilmiyorsanız hemen bana soracaksınız burası nerede diye.
Olsa bilgisayar haber veriyor ama internet olmuyor.
Burası Karabağlar Belediyesi'nin dibinde Selgeçen İş Merkezi'nin dördüncü katında.
Ben bir daha kontrol edeyim de bize direkt alarm verdi abi ya.
Ee, Mo- Modeka mıydı?
Modeka, Selgeçen Modeka İş Merkezi'nin dördüncü katında.
Dördüncü katında. Ee, artık discus sevenler bu cenneti görmek için e, tabii ki Recai de müsait olduğu sürece. Her zaman burada mısın sen sürekli?
Tabii her zaman müsaitim. Benim işim bu. Sabah geliyorum, akşam gidiyorum.
Benim gibi. Ben uzun süredir, nasıl diyeyim ben size, birkaç aydır buraya buraya geliyorum aslında da fırsat bulamıyordum. Ama uzun süredir gelmemenin acısını şu anda yaşıyorum. Gerçekten çok güzel bir mekan. Ee, artık her balık ithalatı geldiğinde ziyaret ederim büyük ihtimalle. Sizler için de İzmir'de olmayan, İzmir dışında olan discus seven arkadaşlar için de böyle fırsat buldukça gelip çekip bu güzellikleri göstermeye çalışırım. Şöyle son bir şuraları da geçelim. Burada yavrular var. Dediğimiz gibi burası üretim bölümü. Şu anda yeni çiftleri bekliyor.
Gene yavruların olduğu akvaryum. Ve çok güzel damızlıkların olduğu akvaryum. Abi eş seçiyor mu yoksa sen kendin bir dişi bir erkeği koyduğun zaman eşleşebiliyor mu?
Yani genelde bir tanklarda genelde aynı türler olur.
He.
Yani aynı tür olarak birbirlerini eş tutmasını bekleriz. Zaten eş tuttuktan sonra karma tanka dağıttığımız zaman kolay kolay eşini değiştirmez.
O şekilde üretime devam ediyor ondan sonra.
Hani tabii amaç burada çok kırık balık yapmamak. Yani balığın kanını korumak.
Aynı renkleri, aynı desenleri devam ettirebilmek. Evet, büyük ihtimalle burayı akşama kadar çeksem kimse doymaz ama bu seferlik böyle tadımlık bir video olsun. Ben de diskuslar hakkında çok fazla bilgim yok ama şu anda insan merak ediyor, ilgi duyuyor bunlara. Belki biz de biraz daha işi ilerletip diskus beslemeye başlayabiliriz maşallah. Şunlar albinolar sanırım değil mi abi?
Albino.
Albinolar, yani birçok balığın albinosunu görmüştük ama böyle büyük cüsseli bir balığın albinosu gerçekten izlemesi daha keyifli. Benim nedense hep maviler hoşuma gidiyor. Mavi desenli balıklar. Son olarak tekrar maşallah diyelim. Bütün balıklara nazar değmesin. İnşallah her şey yolunda gider. Böyle bir güzel ortam kolay kolay olmadığı belli. Yani akvaryumun arkasındaki logolar bile ince işçilik yani tamamen. Recai ağabeyin emeğine sağlık diyelim. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.